Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir akşam suyu perch avı yapmaya geldim. Bugün e, aklıma gelen bir fikir üzerine farklı bir sistemle geldim. Yılan dili arkadaşlar. Normalde çupra avlarında çokça tercih edilen bir yöntem. Düşündüm. Neden olmasın dedim. Neden ben yılan diliyle perch yakalayamayayım? O sebeple e, takımımı hazırladım. Birisine her zaman kullandığım Z-Man Baby Ballerz, birisine de e, Tsurinoya'nın bir tane, pardon, Fish Up'ın bir tane e, karides modelini taktım. Birisi tam dipte duracak, birisi hafif yukarıda. Bakalım inşallah e, güzel, keyifli av yapma fırsatı buluruz. Güzel balıklar almak nasip olur. İlk atışımızı yaparken sizler kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana da rast gelsin. Bakalım. İnşallah güzel bir av olur. Neden yılan dilini denemek aklıma geldi? E, bu kış döneminde hep ne yapıyoruz? Balıkları dipte kandırmak için dipte daha çok yemi tutup daha rahat aksiyon verebileceğimiz şekilde e, yöntemler arıyoruz. İşte Carolina rigler, Texas rigler ya da e, işte drop shot gibi çeşitli farklı sistemler deniyoruz. Bir an düşündüm, dedim aslında yılan dili de aynı şey. Tabi bu yemli avda kullanılıyor ama bunda da bir gezer kurşun olacak. İki tane iğne, biraz açılık şekilde duran iki farklı silikonu e, kullanarak dipteki görseli daha kuvvetli hale getirebilirim diye düşündüm. Bakalım işe yarayacak mı? Ben de ilk defa deniyorum. İnşallah bir şeyler alırız. Evet, vuruş geldi. <laughs> İlk vuruşu aldık. <clears throat> İki farklı tarzda silikon takma sebebim de yine vuruyor. Hem birinin tam dipte olup birinin hafif yukarıda olacak, alamadık olması. Hem de tabi birisi böcek, birisi daha balık formunda bir silikon. Bakalım hangisi iş yapacak. O da benim merak ettiğim bir konu. Alamadı yine ya.
Evet, görünümü arttırmak için Fishup'ın böceği değiştirdim arkadaşlar. Microbite Forktail. Bakalım. Şöyle güzel bir vuruş alamadık daha. Yarım saattir olta atıyorum. Deneyeceğiz. Gölü biraz dolaşacağız galiba. Zaten sürem kısıtlı. Bir saatliğine geldim sadece. Yarım saatini kullandım bile. Bakalım geri kalan yarım saatte bir şeyler alabileceğiz mi? Güneş kaybolunca hemen hava soğudu. <clears throat> Evet, bir vuruş var. Hadi. Çok ufak vuruyor arkadaşlar. Aldım sonunda. Sonunda aldık. Bakalım <laughs> hangisi ilk olan orada. Evet. Z-Man. <laughs> Z-Man'e vurdu.
Evet, salıyorum arkadaşlar. Evet, biraz daha sığ bölgeye geldim artık. Maalesef diğer yerlerde balığı bulamadık. Birkaç olta atan var. Onlar da hiç vuruş bile alamamış bugün. Son olarak da artık bu bölgeleri biraz deneyelim. Aldık. Evet. Bakalım hangi silikon? <laughs> Yine Z-Man arkadaşlar. Hafif yukarıda yüzebilir olarak kalması işte o yüzden çok büyük bir artı.
Aldık. Ah, bıraktı. Güzel balıktı. Alamadık ya. Evet arkadaşlar. Vuruşlar gelmeye başladı. Ee, sürekli Z-Man silikon çekiştirilmiş halde geliyor. Ben de e, Microbite'i çıkardım. Yine Z-Man Baby Ballerz'ın e, inci rengini, pearl rengini taktım. Bakalım. İnşallah almak nasip olur. Çok kısa bir sürem kaldı. Balık yakalamak istiyorum artık. Balıkları bayağı yerde deneye deneye aradık. Çok küçük vuruşlar aldım. Bugün balık demek isteksiz. Burada biraz daha neşeli vuruşlar alınca kısa süremi burada geçirmek istiyorum bakalım. Aldık. Evet.
Evet. Beyaz atlamış. Salıyorum arkadaşlar. Vuruş geldi, alamadık. Aldım. Evet. Aldık. Daha nereden su üzerine çıktı. Evet. Yılan diliyle balık avlıyoruz arkadaşlar. Perch yakalıyoruz. Çıkardık ve salıyorum. Hadi git bakalım. Son ikisi de beyaz renge vurdu bu arada. O da bilginize.
<coughs> Aksiyonu bu arada sistemin çok güzel. Ee, ikili silikon. Şu an hele ikisi de aynı tarzda silikon olunca aynı mesafede bir sağa bir sola böyle gezerek dipten üç beş santim yukarıda yüzüyor bu silikonlar şu an. Ve e, gerçekten çok keyifli bir görüntüsü var. Yani kıyıda ben denedim. Balıkların daha da keyifli almasını <laughs> bekliyordum. Ama bugün dediğim gibi e, avlanan birkaç kişi var. E, vuruş dahi yok diyorlar. Balık demek ki bugün gerek basınç gerek artık rüzgar bir şeyler e, etkiliyor. Beslenmiyor demek ki balık. Biz aradan iştahı açık olanları kandırmaya çalışıyoruz. Çok şükür bu kısa sürede ilk defa denediğim bu sistemde yine de vuruş ve balık almayı başardım. İnşallah devamı da gelir. Artık iyice daraldı vaktim. Bir on on beş dakikam kaldı. Evet, vuruş var. Alamadı, alamadı. Hadi bir daha gel. Bekliyorum seni, hadi. Alamadı. Alamadı yine. Hadi. İkinciye bile çok zor geliyor. Alamadık. Alamadı, alamadı. Güzel asıldı. Evet arkadaşlar, artık bu son atışım. Ee, dediğim gibi bugün böyle kafama esti. Yani bunun olabileceğini düşündüm. İyi ki de düşünmüşüm. Yani çok beğendim çünkü aksiyonu gerçekten. Yılan dili sistemi ile. Yani aslında Benim gördüğüm kadar yüzde doksan dokuz diyeyim çupra böyle avlarında, midye işte özellikle yengeç türevi yemlerle birlikte kullanılan bir sistem. Ama aklıma gelince dedim bu sistem böyle ikili silikonla benim gezer bir kurşunla dipte perch'te arayabileceğim bir yöntem olabilir. O sebeple daha dün aklıma geldi gerçekten. Bugün bağladım bir yılan dili, geldim meraya. İş çıkışında yaklaşık bir buçuk saat kadar olta attım şu an. Artık hava karardı. Ee, bırakacağım o yüzden avı. Yani avın ilk başlarında çok az vuruş aldım. Sonrasında işte birkaç kişiyle görüştüm. Gerçekten bugün çok nadir vuruyormuş balık. Çok kısır geçmiş. Ee, bu bölge yine aa, vuruş geldi, alamadık. Bu bölgeye gelince biraz vuruşlar arttı. O da beni mutlu etti. Birkaç da balık aldık çok şükür. Yani elimiz boş dönmedik. Ee, sistemin iş yapabildiğini gördük. Hani zaten vuruş alması iş yaptığının bir göstergesi. Üzerine balık da alınca daha güzel oluyor. Benim için bu sistem başarıyla testi geçti. Dediğim gibi ben bunu arada fırsat veririm. İnşallah sizler de izlerken beğenmişsinizdir. Sizin için de belki farklı bir bakış açısı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da bir tık yapıp beğenirseniz mutlu olurum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.